Çok acıyor ya.
Evet. Kayıtta mı? Evet. sekiz saniye olmuş gidelim kayıt.
Çok acıyor ya.
Vallahi.
Aa!
Bildiğin oraya iz çıkmış lan.
Kabardı lan.
Sana kabaran bir şey var.
Abi nasıl terliyorsak bak. Oram buramı kaşıyorum, tırnaklarım leş gibi oluyor ya. Keseceğim şimdi.
Manikür falan yaptırsana. Manikür, pedikür. Salak, belki yemezsin.
Yok yemiyorum lan. Şeyden diyorum. Kaşıyorum oram buramı, içine pislik doluyor.
Ha.
Terliyoruz ya. Derimiz derimiz atıyoruz. Deri atıyoruz ya sürekli.
Hamama gidelim mi lan?
Hamam hayatımda hiç gitmedim ama.
Oha. Benimle birlikte yaşamak ister misin?
Vallahi gitmedim. He. Saykolara hoş geldiniz.
Ben Mustafa.
Ben de Mustafa.
O şey gibi, harbiden Pokemon'daki gibi hissediyorum.
Jesse.
James.
<laughs> Ben niye Jesse oluyorum lan?
Dünyayı. Bana ne lan sen dedin.
Bir duyuru videosuyla karşınızdayız.
Acımız büyük.
Aynen. Mustafa dükkanını devretti. Yani artık biz...
O güzel bir şey. Para geldi.
Aynen, acımız büyük. Yani benim için acı büyük. Artık bir stüdyomuz yok.
Yok.
Yani o taş planlar falan filan yok yani. Onlar zaten taş değil. Strafor.
Ama duruyor. Yani bir stüdyo ayarlayabilirsek yakın zamanlarda kullanacağız.
Aynen.
Ama ayarlayamazsak şu gördüğünüz alanda çekelim diyoruz.
Ki ben...
Çok güzel.
Aynen, arka fonu ben çok sevdim.
Müthiş. Doğayla baş başayız. Mustafa'yı özüne getirdik.
Nereye?
Pandasın ya, özüne kavuştun artık.
<laughs> Ay. Be.
Ama şaka maka çok güzel lan arkası. Yeşil yeşil abi.
Ha, aynen.
Sıkılmıştık artık kale duvarlarında, surlarda savaşmaktan.
Aynen.
Biraz yeşillik olsun.
Biraz sahaya inelim dedik hani. Sahada ne bileyim.
Biraz yeşil, biraz sağ. Yalnızlığın asil rengi.
Duyurumuzun ana konusu şu.
Formatı değiştiriyoruz.
Aynen. Formatı değiştiriyoruz.
Aslında tam değiştirmiyoruz.
Tabii.
Yelpazemizi genişletiyoruz.
Aynen, yelpazemizi genişletiyoruz. Genişletmemizin en önemli nedenlerinden biri de ikimiz de tiyatrocuyuz.
Ve size daha çok ulaşmak. Haftada iki video atacağımıza üç dört video atacağız.
Aynen, üç dört video atarız.
Kendi
beş atarız abi.
Allah büyük.
Aynen. Ya biz e, ben iyi de bir yazarım. Yani öyle olduğumu düşünüyorum. Çünkü yazdıklarımı beğeniyorlar genelde.
Güzel şeyler yazıyor.
E, zaten bu, biz bu işe girmeden öncedir ben parodi yazıyordum.
Hatta biz bir şey web dizisi çekmeye başlıyorduk.
Aynen. Web dizisiyle girecektik hatta.
Nasip olmadı.
E, YouTube'a.
Olmadı.
Olmadı. E,
Hayırlısı.
parodiler, skeçler. E, <clears throat> bu arada artık ikimiz de Scorp'tayız.
Evet.
Scorp'tan e, çok güzel Scorp'ta da içerik üretiyoruz. Oradan da böyle seçmeler böyle ara ara atmak istiyoruz.
Hani izleyemeyenler olur falan. YouTube sayfamızdan <clears throat> izler.
Tabii. Aynen. Hani maksat size daha çok ulaşmak aslında bakarsan.
Çünkü şey diyenler var. Abi haftada iki video atmayın işte üç video dört video isteyenler var.
Tabii.
Her gün video isteyenler var.
Aynen.
Çünkü challenge da bir yere kadar. Hani devamlı challenge çekemeyiz ki. Hani yüz bine geldiğinde ne çekeceksin?
Çekilir illaki de bak halime bak.
Bak.
Daha temin tuzla buz bastılar. Acıyor.
Yarama bastılar benim ama. Oh, sesim çok iğrenç benim ya.
O konuda haklısın işte. <laughs> Yani biz yelpe, yelpazemizi genişletelim diyoruz.
<laughs> Harbiden çok kötü.
Ha, ha şöyle şeyler olmayacak ama. on dört fotoğraflı bilgi.
Tabii ki.
Öyle bir şey yok <laughs> yani. Öyle şeyler yapmayacağız. Tamamıyla yine eğlenceye özgü şeyler. Eğlenebileceğiniz orta ayarlı şeyler.
Karanlıktan korkanlar.
Ne çok uçarı yani aynen öyle, hani uçarı derken de küfürlü falanlı filanlı argo olur illaki de.
Ne çok kaçarı.
Hani argomuz olur. Ama böyle küfürlü şeyler ya da küfürlü skeçler benim tercihim değil. Ha yapsam alasını yaparım, o ayrı mevzu.
Abi. Eh. Hmm, lanet. Ben etmem.
<coughs> Peki ya siz bu işe ne diyorsunuz? Bizim yelpa yelpa
Yelpazemizi genişletmemizi.
yelpabemiz
Yelpazemimizi. Ana ben de söyleyemedim.
<laughs> yelpa mememizi dedin.
Bizi dedim.
<coughs> Yapabileceğimiz yapabileceğimiz şeyleri genişletme fikrimize siz ne diyorsunuz?
Yelpazemizi geliştir.
Ee, videoyu beğenerek bunu gösterebilirsiniz. İsterseniz yorumlarda yardırabilirsiniz.
Yardırın.
Aynen. Bak şöyle şeyler de yapabilirsiniz. Madem siz bu ayarda bir adamsınız. Böyle şeyler de
Bize ulaşmak için sıfır sekiz yüz elli.
<laughs> yani bize istediğiniz gibi fikir verebilirsiniz. Yani az çok tanıyorsunuz bizi. Tamam, üç bin kişiyiz şurada. üç bin abone değil yani, üç bin kişiyiz.
Aboneyi salla abi. Biz üç bin kişi, üç bin arkadaş takılıp dururuz.
Aynen takılıyoruz işte. Güzel de bir WhatsApp grubumuz var. Orada da takılıyoruz bir şekil.
Bu arada bir şey söyleyeceğim ben.
Heh.
Ahmet beni aradı.
Ahmet Gürbüz.
Meşguldüm. Evet Ahmet Gürbüz. Meşguldüm. Döndüm. Meşgule attı. Sonra o bana döndü. Ben yoldaydım. Sonra ben ona döndüm. Biriyle konuşuyordu. Ahmet görüşemedik. Kusura bakma kardeş.
Aynen bugün beni de aradı. Kahvaltı hazırlıyordum ben.
Demek ki o ara seninle konuşuyordu.
Olabilir. Neyse bizim söyleyeceklerimiz bu. Ama kanalın formatını genişletiyoruz. Tam anlamıyla. Değiştirmek de değil. Genişletiyoruz.
Genişletiyoruz. Haftada yine iki challenge'ımız olur. Haftada.
Belki hiç olmaz. Hani hayır hayır.
Aa çok terbiyesizsin şu an.
Haftada iki challenge olmaz. Haftada hiç challenge gelmez. Ama güzel skeçler, parodiler gelir.
Ertesi hafta gelir.
Hani bunun bir şeyi yok. Ha, yayın günlerimiz artar. Ama o gün ne video geleceği? Skeç mi gelir, parodi mi gelir, skorp videoları mı gelir?
Biz ne çekersek o gelir.
<clears throat> Aynen. Challenge mı gelir? Ya da vlog mu gelir? Öyle şeyler yani daha çok size ulaşalım diyoruz. Ee, siz de buna destek vereceğinize inanıyorum ben. Hani
İnşallah abi biraz yardırın şu on bin olalım Allah rızası için. Kaldık ya da şunlarla.
Hay annesi var ya bak diyor çocuğum diyor al diyor şunu götür berbere diyor kessin sakallarını. Dedim ki hepsini kesmesini ister misin? Vallahi bak sen içerideydin salonda. Şimdi vallahi dedim nerede o günler?
Harbi mi lan?
Yemin ederim. Kökten kesmene nerede o günler dedi kadın.
<laughs> Vallahi kanka ben sakallarımı kestiğim zaman inşallah bir gün kesip de gördüğünüzde siz de anlayacaksınız bebek poposu gibi <laughs> olduğumu. Koca bir kafa düşün abi, lollipop.
Yok be oğlum.
Öyle be, mudurnu tavuk gibi oluyor.
Ayarlayacak onu.
Videoyu beğenip
Kanala abone olmayı unutmayın.
sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda hepsi var. Çekinmeyin abi, yazın bize.
Yardım.
Hani yazan arkadaşlar var, beni, beni mutlu ediyorlar açıkçası. Abi ne yapıyorsun diyorlar. Sabaha kadar muhabbet ediyoruz hani.
Tedirgin.
O zaman
Kanala abone olmayı unutmayın dedim mi?
dedin galiba.
Bilmiyorum, bir daha diyorum.
Ha, bu arada senin Scorp'taki e, nickin ne? Arkadaşlar onu söyleyelim.
Mustafa Can Yurt.
Benimki de Sexy Don. Birleşik yazacaksın.
Oh lady sexy don.
Sexy Don.
Valla benim Mustafa Can Yurt diye klasik.
Ya ben bir sürü isim yazdım. Kabul etmedi. Sinirlendim. Evdeki Ses diye bir tane şarkı var ya Kartel'in.
Ha.
Evdeki ses, evdeki ses bam falan diyor ya orada.
Evet sen de evdeki seksi don.
Fan fini fin fon, Sexy Don diyor ya orada. Sexy Don koydum, onu da kabul etti. Öyle kaldı.
Nasıl bir sapıklık var.
Görüşürüz.
Görüşürüz.